Ve son seans tüm hızıyla sürüyor. Bize bu bölümde M R C Grup Yönetim Kurulu Başkanı Muti Rumelli eşlik ediyor. Hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun nazik davetiniz için.
Sağ olunuz. Şimdi biz bugün akıllı e, şehir sistemlerini konuşacağız. E, bu alanda faaliyet gösteren bir firma e, M R C Grup. Öncelikle akıllı şehir sistemleri nedir? Bunu sorarak başlayalım isterim.
Genel olarak akıllı şehir sistemleri şehirlerin e, teknolojileri kullanarak daha güvenli, daha sürdürülebilir ve yaşanabilir hale gelebilmesi için kullanılan sistemlerin bütünü diyebiliriz. Bunlardan bazıları trafik bildiğimiz üzere, sağlık, e, ulaşım, e, atık yönetimi, tarım ve e, acil afet durum yönetimi gibi e, sıralayabiliyoruz.
Evet. Peki şimdi yaptığınız e, işlere baktığımız zaman özellikle de e, bu bahsettiğiniz afet ve acil durumlar için e, geliştirilen o sistem, o istasyon çok dikkatimi çekti benim. O yüzden e, bu yayında mutlaka bunun altını çizmek isterim. POWL Akıllı İletişim ve Yardım İstasyonu adını veriyorsunuz bu sisteme. E, tam olarak neler yapıyorsunuz bununla ilgili olarak? Malum Türkiye'de e, afetler ülkesi, özellikle acil durumlar için geliştirdiğiniz, afet anlarında kullanılması için planlanan bu sistem bize neleri sunuyor?
Bildiğiniz üzere afet ve acil durumlarda en önemli konu iletişimi gerçekleştirmek.
İletişim.
Genelde bu tarz olaylar gerçekleştiğinde enerji altyapısının problem görmesi ve iletişim sistemlerinin zarar görmesi sebebiyle vatandaşlar kamu kurumlarıyla iletişimi sağlama noktasında problemler yaşıyor. Tam da bu noktada biz afet ve acil durum noktalarına vatandaşların kamu kurumlarıyla kesintisiz bir şekilde iletişim gerçekleştirebilmeleri için bu direkleri e, geliştirdik. Biz bunları e, yüksek şiddetli depremlere dayanıklı olabilecek şekilde dizayn ettik. Ar Ge merkezimizde geliştirdik bu projeyi. iki bin on sekiz yılından beri geliştiriyoruz. Burada vatandaşlar özellikle e, afet ve acil durumlarda taleplerini interkom aracılığıyla, kendi haberleşme sistemimizle, yenilenebilir enerji kaynaklarımızın oluşturduğu elektrikle kırk sekiz saat kesintisiz olarak gerçekleştirebiliyor. Ve İstanbul'da şu anda on beş noktada biz bu çalışmayı uyguluyoruz. Ee, ve iki yıldan beri e, geliştirmeye devam ediyoruz verilere göre. Bu direğin diğer özelliklerine bakacak olursak elektrikli şarj istasyonu olarak kullanılabiliyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanabiliyoruz.
Özellikle de elektrikli <laughs> araç satışlarının yükseldiği ve ivmenin devam etmesinin beklendiği böyle bir dönemde daha da öne çıkıyor diye düşünüyorum bu sistem.
Evet. Aynen öyle. Özellikle vatandaşların e, bu alanlarda ücretsiz internete de ulaşıyor olması, bu vatan belediye çözümlerinin son e, kullanıcılara ulaşma noktasındaki süreci kolaylaştırıyor.
Onun haricinde bir komuta merkezi oluşturuyoruz. Komuta merkezinde bu yerleştirilen tüm cihazlar e, verileri merkeze göndererek e, tüm ihtiyaçlara yönelik çözümler oluşturuyor. Akıllı şehir çözümlerine baktığımızda önemli olan şey, e, biliyorsunuz kamu kurumları kısa vadeli yatırımlardan ziyade orta ve uzun vadeli yatırımlar yapıyor ve eğer bir teknoloji geliştiriyorsanız mevcut sistemlerle kolay entegre edilebilmesi lazım. Tam da bu noktada bizim geliştirdiğimiz yazılım ve donanım kurumların halihazırda var olan sistemleriyle tam entegre olarak çalışabiliyor. Ve kurumlar halihazırda kullandıkları nesnelerin interneti dediğimiz diğer aslında cihazların da bizim cihazlarımız üzerinden kontrol edebiliyor. Burada araç takip sistemleri, kameralar ve diğer elektronik cihazları düşünebilirsiniz. Yine yangın sensörleri ve hava kalitesi sensörleriyle de e, özellikle ölçümler yaparak tüm bilgileri merkeze gönderebiliyoruz. E, bir mobil uygulama da geliştirdik bunlarla ilgili. E, vatandaşlar eğer bulundukları noktada bu hizmetlere erişmek istiyorsa mobil uygulama aracılığıyla da erişebiliyor.
Evet, o zaman şimdi sizin anlattıklarınızdan ben şunu çıkarıyorum. Aslında en kilit nokta e, vatandaşla kamu arasındaki o iletişimin kesintisiz olarak sürdürülebilmesi. Çünkü işte hani afet anında, bir hani acil durum anında en önemli şey e, iletişimdir. Dolayısıyla siz bu sistemle e, vatandaş ve kamu arasındaki iletişimin kesilmeden devam etmesini e, sağlıyorsunuz. Ve özellikle de kırk sekiz saat vurgusu bence burada çok önemli. E, bu iletişimin de kırk sekiz saat boyunca sürdürülebilmesi amaçlanıyor. Peki e, diğer taraftan e, ne kadar süredir bu çalışmalar sürüyor?
Yani bu çalışmaları biz yedi yıldır geliştiriyoruz.
yedi sene.
Ama iki bin yirmi iki yılından beri itibaren de pilot uygulamalarımız devam ediyor. Şu anda kamu kurumlarıyla görüşmelere devam ediyoruz. Diğer kuruluşlarla da entegre olabilmesi için özellikle Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'yla, diğer belediyelerle de özellikle yaygınlaştırma yönelik faaliyetlerimiz devam ediyor. E, afet olmadığı dönemde de çünkü bu sistemlerin kullanılması lazım. Ee, özellikle park güvenliğinin sağlanabilmesi, gasp, hırsızlık, taciz gibi e, özellikle problemlere çözüm üretilebilmesi amacıyla biz bu sistemleri parklarda yerleştirebiliyoruz. E, çünkü yapay zeka destekli bir kameramız var. Orada da e, kent güvenlik yönetim sistemleriyle entegre olacak şekilde bu faaliyetleri devam ettirebiliyoruz.
Evet. Peki kaç noktada var şu an bu sistem?
on beş noktada var.
on beş noktada İstanbul'da.
Evet, Bahçelievler bölgesinde var.
Evet. Peki şimdi bir de e, uygulamadan bahsettiniz. E, o uygulama tam olarak neleri içeriyor, nasıl kullanılıyor? Şu an e, pilot bir uygulama söz konusu sanıyorum ki.
Evet.
E, kaç kişi üzerinde denendi? Oradaki aşamalardan da bahsedelim lütfen.
Şu anda aslında bölgedeki tüm mahallelere yerleştirdik biz bu sistemleri ve e, sürekli olarak veriler geliyor. E, geliştirdiğiniz teknolojilerin saha kullanımında özellikle yaşanabileceğini öngöremediğiniz problemler de oluyor, vandalizm gibi.
E, bu kapsamda bu mobil uygulamada vatandaşlar kendi bilgilerini ve yakınların bilgilerini sisteme girerek eğer bir yardım ihtiyacı varsa bunları doğrudan belediyelerin beyaz masalarına gönderebiliyor.
Evet.
E, bu a, paylaşılan duyurularla ilgili, çağrılarla ilgili olan süreçleri sürekli olarak takip edebiliyorlar. Ve en önemlisi diğer yardım kuruluşları bu sistemle entegre olabiliyor ve kendi duyurularını ve çağrılarını bu portal üzerinden yapabiliyorlar. Hala devam, geliştirmeye devam ediyoruz bu arada. Ee, özellikle Türkiye'de ve yurt dışındaki yapay zeka enstitüleriyle de çalışarak. Çünkü akıllı şehir sistemlerinden az önce bahsettik. Sürekli yeni bir teknoloji gelişiyor ve entegrasyon noktasında sürekli yeni çalışmalar yapmamız gerekiyor. Şu anda işte rüzgar enerjilerinin bu direkler üzerinde uygulanması, dayanımının artırılması gibi alanlarda da faaliyet gösteriyoruz. Çünkü yüksek şiddetli depremlerde de bu sistemlerin çalışıyor olması lazım. Biz on şiddetinde depreme dayanıklı bir aslında sistem geliştirdik. dört yüz elli kilogram ağırlığında ve dört buçuk metre yüksekliğinde bu bir sistem. Haberleşme teknolojileriyle ilgili de özellikle yerli firmaların geliştirdiği teknolojileri entegre etmeye çalışıyoruz. Erken uyarı sistemlerini bu cihazlara entegre etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde özetleyebilirim.
Evet, peki örneğin yirmi üç Nisan'da İstanbul'da bir, e, deprem yaşandı. Yani orada o sistem çalıştı mı?
Orada sistem çalıştı özellikle. Yani çünkü halihazırda bir şey, olumsuz geri bildirim almadık o tarafta. Ama e, halihazırda dediğimiz gibi biraz kullanımını yaygınlaştırabilmek için bu arada biz deprem panelleri düzenliyoruz. üç bin kişinin katıldığı bir panel düzenledik. Eğitim ve farkındalık faaliyetlerini artırıyoruz. Çünkü vatandaşların bu sistemlerin varlığından haber olma, haberdar olması ve kullanımını artırabilmesi amacıyla bu şekilde farkındalık çalışmalarını artırıyoruz.
Evet, peki son olarak şunu da sormak istiyorum, e, bu alanla ilgili. Hani kamuyla işbirliği içerisinde olunduğundan bahsettiniz. Hangi kamu kuruluşları var bu işbirliğinde diye merak ettim.
Halihazırda belediyelerle çalışıyoruz ee, ama e, bu işin biliyorsunuz ana yüklenicisi Afet AFAD Başkanlığı. Biz AFAD Başkanlığı ve diğer birimlerle görüşmeler yapıyoruz. Özellikle mevcut sistemlerle biliyorsunuz yüz on iki acil sistemleri, haberleşme sistemleriyle de görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Ee, burada özellikle pilot çalışmalardan alacağımız olumlu geri bildirimlerden sonra bunları yaygınlaştırmayı hedefliyoruz.
Evet, peki. Şimdi siz, e, bu POWL Akıllı İletişim ve Yardım İstasyonu'nun yanı sıra, yani akıllı şehir projelerinin yanı sıra, e, akıllı tarım uygulamalarınız da var. Bu alanda da çalışıyorsunuz. Şehir tarımı ve hani gıda güvenliği alanında özellikle, e, ne gibi faydalar sunuyor bu sistem, bu çalışmalar bizlere?
Ee, yani kentte tarım ve az önce anlattığım aslında afet ve acil durumdaki iletişim sistemleri bizlerin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın belirlediği aslında öncelikli konular arasında yer alıyor. Bu sebepten dolayı biz de bu faaliyetlere başladık.
Biliyorsunuz işte pestisit kullanımı, iklim değişikliği, e, yüksek girdi maliyetlerinden e, dolayı özellikle lojistik süreçlerin de iyileştirilmesi amacıyla biz bu üretimin mümkün olduğunca kent merkezlerinde yapılmasına yönelik kapalı alanları dönüştürerek adeta bitki üretim fabrikaları haline getiriyoruz. Bitkilerin ihtiyaç duyduğu e, ile aydınlatma, iklimlendirme, sulama ve otomasyon çözümlerini üreticiler burada e, bir araya getirerek üretim yapabiliyorlar. E, ve işte marul, çilek, mikrofilizler, e, mantar, özellikle tıbbi aromatik bitkilerin bu alanda yetiştirebildiğini görüyoruz. Üniversitelerde çalışmalar yapıyoruz. E, minimum alanda, örneğin işte yüz metrekarelik alanda onlarca dönümden elde ettiğiniz e, verimi ve hasadı burada elde edebiliyorsunuz. Özellikle biliyorsunuz e, su e, ve kaynak kullanımındaki son dönemde yaşanan problemlerden dolayı bu sistemler yüzde doksana kadar su verimliliğini de sağlayabiliyor. Kaynak kullanımını da artırıyor.
Çok önemli bir nokta çünkü hani Türkiye su fakiri bir ülke olma yolunda ilerliyor ne yazık ki. E, sevgili seyirciler, yayınlarımızda da bunun altını çiziyoruz. O yüzden onun verimli kullanılması çok kritik bir önem taşıyor. E, aksi takdirde e, hocalarımız diyor ki yayınlarda çok da e, uzun sürede değil, e, yakın zamanda Türkiye'nin su fakiri bir ülke olma riski var dikkat etmezsek. Dolayısıyla da bu da çok önemli bir nokta.
Aynen öyle. Biz özellikle geleneksel tarımın da yaygın olarak devam etmesini ve aynı zamanda yenilikçi teknolojilerin de e, geliştirilerek üreticilerimizin kullanması noktasında e, çalışmalar yürütüyoruz. Burada e, bu kişilerin bu teknolojiye ulaşabilmeleri noktasında aslındaki önemli şey maliyetler ve Türkiye'deki girişimlerin en önemli avantajı bunları minimize etmek.
Evet. Peki şimdi e, hedeflenen e, ekonomik ve e, lojistik etkileri biraz daha açacak olursak, mesela ne kadarlık bir etkiden bahsediyoruz örneğin ekonomik anlamda?
Ee, ekonomik anlamdaki etkiye baktığımızda özellikle biliyorsunuz işte örneğin hayvancılıkla uğraşan insanlara baktığımızda yüksek yem girdi maliyetleri var. Buradaki sistemlerde yüzde yetmişe varan yem girdi maliyetlerini aşağı indirebiliyoruz. E, süt verimliliğini artırabiliyoruz. Onun haricinde e, özellikle Türkiye'deki üreticilerin yurt dışına ihracat yapma potansiyelini artırıyoruz. Çünkü yılın tüm günlerinde üretim yapabiliyor üreticiler. İkliminden bağımsız üretim yapabildikleri için. Ve e, burada geliştirdikleri özellikle yenilikçi kapalı alandaki sistemlerin Avrupa tarafındaki regülasyonlarla da uyumlu olduğu gerekçesiyle ihracat potansiyeli de artıyor. E, minimum alanda, yani şöyle bir örnek vereyim, yirmi metrekarelik alanda altı tonluk yem üretimi yapabiliyorsunuz.
Buradan yola çıkarak aslında e, ulaş, hem maliyetlerin aşağı inmesi hem de e, kapasitesinin artması sebebiyle ciddi bir fayda oluşturduğunu söyleyebilirim.
Evet, yani ihracat e, potansiyelimizi bu yolla daha da artırmamız mümkün diyorsunuz.
Aynen öyle.
Hani Türkiye bir e, tarım ülkesi, her ne kadar son yıllarda bir takım zorluklar çekilse de tarım ve hayvancılık adına yeni bir yol haritası e, biliyorsunuz belirdi ve bu minvalde bir takım adımlar atılıyor. Siz bu sistemle e, ihracat potansiyelimizin de daha fazla artırılabileceğini savunuyorsunuz. E, yemle ilgili olarak özellikle de maliyetlerin düşürülebileceğini belirtiyorsunuz. Sütle ilgili olarak verimliliğin artırılabileceğini ve hani daha uzun e, saatlerde de bu sistemin yürütülebileceğine dikkat çekiyorsunuz.
Evet, ya özellikle bu sistemler baktığımızda aslında uzay araştırmaları sürecinde ortaya çıkmış sistemler. İnsanların e, yurt, özellikle uzaya gittiklerinde bitkilere erişebilmesi amacıyla uzun yıllardır var olan teknolojiler aslında bunlar. Yurt dışında yaygın ama ülkemizde yeni yeni yaygınlaşıyor bu.
Türkiye'de yeni yeni duyulan sistemler aslında.
Evet.
Hani biz e, haberciler olarak hani aşinayız ama e, bu tarz yayınlarla da daha fazla bilgilendiriyoruz aslında izleyenlerimizi.
Aynen öyle. Ülkemizde biliyorsunuz e, Türk girişimcilerinin işte teknoloji bölgelerinde, işte girişimcilik merkezlerinde yaptıkları önemli faaliyetler var. Bu kapsamda da bu akıllı tarım teknolojilerinde de ülkemizde ciddi çalışmalar yapılıyor. Hem açık alanda hem de kapalı alanda. Burada da dediğimiz üzere e, bu çalışmaların özellikle halihazırdaki üreticilere yaygınlaştırılmasını sağlayarak e, kamu kuruluşlarının yönlendirmesiyle ve kaynak desteklerinin de üreticilere verilmesiyle önemli bir fayda oluşturacağını düşünüyoruz.
Evet. Peki şimdi süremizin son üç dakikasına gelirken M R C grubun da e, faaliyetlerine ilişkin hani yatırımlar, hedefler, önümüzdeki döneme ilişkin beklentiler, bununla ilgili de detay almak isteriz. Hem de e, yılın ilk yedi ayını nasıl geride bıraktınız, performansınız nasıldı ve iki bin yirmi beşin son beş ayına ilişkin beklentileriniz nedir diye sormak isterim.
Ya biz bu sürece kadar özellikle kamu kuruluşlarına hem girişimcilik merkezleri hem de teknoloji merkezleri kurduk. Bu anlamda iki bin yirmi beş yılı bizim için de güzel ve verimli geçti. Son dönemde özellikle polis yardım ve bakım sandığının teknoloji geliştirme bölgesinin İstanbul'da kurulmasında hizmet verdik. Ee, önümüzdeki faaliyetlere bakacak olursak özellikle bu üretime yönelik faaliyetlerin, altyapı yatırımlarının ülkemizde ve yurt dışında yapılmasını hedefliyoruz. Kamu kurumlarıyla, üniversitelerle bu tarz merkezlerin kurularak hem e, yeni hem o kooperatiflerin, üreticilerin bu merkezlerde üretim yapmasını hem de e, ihracat kapasitemizi artırmak istiyoruz yeni dönemde.
Evet. Peki şimdi e, Muti Bey, kişisel kariyer yolculuğunuzdan da bahsedelim. E, siz bu işe ne zaman ilgi duydunuz, ne zaman bu alanda çalışmaya e, başladınız? Biraz bize kişisel kariyer yolculuğunuzdan da bahseder misiniz?
Ben iki bin on beş yılında başladım bu sürece. Ee, akıllı ve güvenli şehirlerle ilgili hem proje merkezleri hem de ürünler geliştir-, geliştirerek başladık. Ülkemizde özellikle e, fikir oluşturmaktan prototip elde etmeye kadar KOBİ'lerin bu alanda ihtiyaçları olduğunu görerek bir iş modeli oluşturarak şirketimizi kurduk. Sonrasında da kamu kurumlarında e, hem Ar Ge hem de inovasyon birimlerinde faaliyetler göstererek bunu kamuya taşıdık. Buradaki amacımız özellikle kurumların birbiriyle iş yapma potansiyelinin artırılması, fikri olan girişimlerin ürünlerini geliştirmesi, bir ekosistem oluşturulması ve bunun devamlılığının sürdürülebilir olarak sağlanması noktasında on yılda binin üzerinde girişimciye destek verdik. yedinin üzerinde kamu kurumuna merkez kurduk. Şu anda da bunları devam ettirmeye çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bugün yayına katkılarınızdan ötürü Muti Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun davetiniz için tekrar.
Sağ olunuz. Evet, e, bu bölümde Muti Rumelli konuğumuz oldu ve böylelikle son seansın ilk bölümünü noktalıyoruz. Kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından devam ediyoruz.